Selam. Geçen sene on bir Ocak iki bin yirmi beşte ben iki bin yirmi beşten ne istiyorum videosu çekmiştim ve şimdi dokuz Ocak, on Ocak iki bin yirmi altı ve bakalım ne kadarı gerçekleşmiş. Özet olarak şunu söyleyebilirim ki iki bin yirmi beş benim için gerçekten çok güzel bir seneydi ve istediğim birçok şeyin gerçekleştiği, hayatımda gerçekten önemli ve güzel olayların yaşandığı seneydi. Ben de hatırlamıyorum neler istemiştim senenin başında çünkü sonra bir daha izlemedim o videoları. Şimdi beraber izleyip olup olmadığına bakalım.
Selam. Bugün on bir Ocak. Normalde bu videoyu Ocak ayının başlarında yapıyorlar herkes. Yani hala başında sayılırız da birinde ikisinde falan yapıyorlar. Ben anca fırsat bulabildim. Fırsat bulabildim de değil aslında. Yani anca <laughs> çekmeye karar verebildim diyelim. iki bin yirmi beşten ne bekliyorum? Bugün on bir Ocak iki bin yirmi beş. Umarım iki bin yirmi altıya girdiğimde bunlar olmuş olur. bir. Oturma izni sorununu çözebildin mi? Oturma iznini alabildin mi? Çünkü bu seni çok darlıyor ve şu anda hayatındaki en büyük sıkıntı bu, biliyorum. Ama çalışmak için olan oturma iznini alabildin mi?
Oturma iznimi aldım ama iş olan oturma iznini almadım. İş olan oturma iznine de başvurumu yaptım, parmak izimi verdim, polis randevusundan geçtim. Yenisinin basılmasını bekliyorum. iki bin yirmi altı yılında gelecek. Ama sonuç olarak o, o ara çok kaotik, böyle izin alamadığım, İtalya'da kalmamın çok sıkıntıda olduğu bir dönemdeydim. Bunu hallettim ve çok yakın zamanda çalışma için olan oturum iznim de geliyor. O yüzden bu başarılı.
İkincisi, şu anki iş yerini seviyorsun, mutlusun da ama çok az maaş veriyorlar. Ee, başka bir iş bulabildin mi ya da şu anki iş yerindeki maddi koşulların düzeldi mi, yükseldi mi?
Başka iş buldum. Hatta bu salı o yeni işe başlıyorum. Ayrıca e, başka bir yerden iş teklifi alınca şu an çalıştığım iş yerim çok güzel, çok iyi bir maaş teklif etti. Ama kabul etmedim. Çünkü hani gideceğim korkusuyla edilen maaşın artık benim için bir anlamı yoktu. Yeni çalışmaya başlayacağım yer için de çok heyecanlıyım. Çünkü e, büyük bir şirket ve yani bilmiyorum, tamamen uzaktan çalışacağım. Koşulları güzel. Bayağı heyecanlandırıyor beni.
Üç. Eğer bu olmazsa bu kısmı mecburen bipleyeceğim. Çünkü herkesle paylaşabileceğim bir şey değil.
Şöyle e, iki bin yirmi altıda bunu yapmak istiyorum ve yapacağım, artık kaçışı yok.
Dört. Kendi evine çıktın mı? Hatta daha da iyisi o çok istediğin Padova'dan Evi alabildin mi? Bunun için kredi çekmeyi başarabildin mi? Sonunda kendi evinin sahibi misin?
Kendi evime çıktım. Kendi evime çıktım. Çok mutluyum. Çok tatlı bir ev. Yeniden ev değiştireceğim bu arada. Yani <laughs> çünkü biraz Padova'nın dışına taşınıyorum. Artık uzaktan çalıştığım için ve ev alamadım. Çok uğraştım. Bir sürü bankaya gittim. Kredi çekmeye çalıştım ama benim oturma iznimden dolayı bir senelik çünkü. Kontratım ne kadar iyi olsa bile, iş kontratım güvenli olsa bile bana kredi vermiyorlar. Bu sene Ekim-Kasım ayları gibi böyle sınırsız süreli oturum iznine başvurma hakkım doğuyor. O geldikten sonra e, kredi çekeceğim ama bu iki bin yirmi yediye kalmış olacak yani. Çünkü hani İtalyan kefil bulmama rağmen bankalar bana kredi vermiyor. Sadece oturma iznimden dolayı. Eğer banka kredi verirse evimi almak istiyorum. Ama vermezse de iki bin yirmi yediye kalacak. Bu benim elimde olan bir şey değil. O yüzden yapabileceğim bir şey de yok. Üzülmeye de değmez.
Beşincisi, şu ana kadar on iki ülke gezdin. Türkiye ve İtalya dahil. Çok güzel. Bu sayıyı o sene on beşe tamamlayabildin mi? Özellikle Yunanistan'ı görebildin mi? Çok görmek istiyorum. Ama on beşe tamamladıktan sonra Yunanistan olmasa da olur. Olsa daha güzel olur.
Kaç olduğunu bilmiyorum. Bu sene ekstra olarak ilk defa Hırvatistan'ı gördüm. İlk defa Portekiz'i gördüm. İki yeni ülke gezmişim. on dört ülkedeyim şu anda. Ama Avusturya'ya yeniden gittim. Üç kere gittim. Slovenya'ya yeniden gittim. Ee, şeye, Slovakya'ya yeniden gittim. Türkiye'ye gittim. Hani zaten gitmiş olduğum ülkelerde gezdim. Totalde altı ülke gezdim bu sene ama sadece iki tanesi yeni ülkeydi benim için. Ama hepsinde yeni şehirleri gördüm. Ve İtalya için de yine çok fazla seyahat ettim.
Altı. Ailenin sağlık durumu düzeldi mi? Babaannenin, annenin sağlık durumu nasıl? iki bin yirmi altıda yine onlarla mısın? Bunu belki başta söylemem gerekirdi ama <laughs> konuşurken bile yüzüm düşüyor. Videoya yüzüm düşük başlamak istemedim.
Çok şükür bence bu sene sağlık durumları daha iyi. Yani ben Türkiye'ye gittiğimde gerçekten hani yüzlerine kan gelmişti. Annem ben Türkiye'den dönünce Ankara'ya gitti ve spora başladı mesela. Babamın sağlık durumu biraz kötüye gidiyor son zamanlarda duyduğum kadarıyla ama e, <laughs> iki bin yirmi altıda da annem, babam, kardeşlerim, babaannem, halalarım hepimiz birlikteyiz. Çok şükür. Çok şükür. Hani umarım her şey daha da güzel olur ama buna da şükür.
Yedi. Yedi. <laughs> Ah.
Cilt problemlerin düzeldi mi? Çünkü bu sene birkaç adım atıyorum. Umarım düzelirler.
Ay evet, iki bin yirmi beş o kadar güzeldi ki yani hem cildim düzeldi hem saçlarım uzadı, sağlıklandı. Yani ve özel bir şey de yapmadım. Spora başladım. Bunu ileride söyleyeceğiz sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. E, spora başladım. Yememi içmemi düzelttim. Hani özel bir şey yapmadığım halde mutlu olmak, stressiz olmak cildime, yüzüme, saçıma yansıdı.
sekiz. Spora düzenli olarak gidebildin mi? Spor yapıyor musun?
Spora e, şöyle Eylül ayında spor salonuna yazıldım ama spor salonunda böyle sauna, spa vesaire var ve o sauna, spa kısmını her hafta kullanıyorum. Her hafta spor salonuna gidiyorum. Bir de spor salonunda boks kursu var. O yüzden boks yapmaya başladım. Onun dışında hani spor salonuna spor yapmak için ekstra gitmiyorum. Dediğim gibi <laughs> wellness center kullanmak için, sauna, spa için, bir de boks kursu için gidiyorum. Ama bu sene boksa ek olarak pilatese başlamak istiyorum yine spor kursumdaki. Ve en azından haftada bir günde hani gym'de biraz ne bileyim o makineleri falan kullanarak bir şeyler yapmak istiyorum. Bakacağız duruma göre.
dokuz. İtalyancayı C bir seviyesinde öğrenebildin mi? Artık İtalyanca'da ana dilin gibi iletişim kurabiliyor musun?
C bir seviyesinde öğrenemedim ama çalıştığım şirkette İtalyanca çalışıyorum. Müşterilere İtalyanca gelip konuşabiliyorum. Yani şu an iletişim kurmamda bir sıkıntı yok. İtalyan arkadaşlarımla İtalyanca konuşabiliyorum. Onlarla dedikodu yapabiliyorum. Ama C bir kesinlikle değilim. Bence ben şu an hala B bir plus'ım. B iki bile olduğumu düşünmüyorum. Ama günlük hayatımı sıkıntısız devam ettirebilecek yeni başka bir danışmanlık firmasından yine İtalyanca mülakatlar sonucunda kabul alabilecek kadar öğrendim. Ana dilim gibi kuramıyorum tabii ki.
onuncu ve son sorum ise <laughs> Instagram'da Travel with Fife'de istediğin kitleye ulaşabildin mi? Etkileşimlerin istediğin düzeyde mi? En azından işbirliği bir tane dahi olsa alabildin mi? Bakalım bu on maddeden kaçını gerçekleştirebildin? iki bin yirmi altıda görüşürüz.
Travel with Fife'de hala bin kişi bile olmadık biz. sekiz yüzlerdeyiz en son. Ama, ama bir tane işbirliği aldım. Hiç para kazanamadım o işbirliğinden. Çünkü işbirliği şeydi, bir seyahat ajandasıyla birlikte ortak video yaptım. Ve bana bir kod verdiler. Benim kodumla oradan seyahat satın alanların aldığı seyahatin yüzde beşi benim olacaktı. Hiç kimseyi gönderemedim. Yani takipçilerim arasında öyle gidip seyahat ajandasından seyahat alan olmadı. Hiç para kazanamadım ama bir tane işbirliği aldım ve daha bin takipçim bile yokken aldım. Çünkü etkileşimlerim iyi.
Ve çok da açıkçası böyle her hafta video atmadım. Çok dikkatli yapmadım. Belki bu sene daha çok üstüne düşeriz. Bilmiyorum. Önceliğim de değil şu anda. iki bin yirmi altıdan ne bekliyorum videosunda söyleyeceğim. Çok daha farklı önceliklerim var. Şu an sosyal medyaya gerçekten vakit ayıramıyorum. Hatta tüm uygulamalarımı sildim. Sadece story atacağım zaman yüklüyorum. O yüzden beklediğimden iyi durumda söyleyebilirim bunu ama istediğim, böyle sene başında istediğim kitleye kesinlikle ulaşamadım. Ama artık o benim şu anda öncelikli isteğim değil zaten. Bu şekildeydi. Yani bence hedeflerimin çoğunu gerçekleştirmişim bu arada. Ben de beklemiyordum. Ay düşüyor. Çok mutlu oldum. Ve gerçekten iki bin yirmi beş dediğim gibi benim için çok güzel bir yıldı. Umarım sizin için de çok güzel bir yıl olmuştur. iki bin yirmi altıda görüşmek üzere. <laughs> Umarım iki bin yirmi altı daha da güzel olur.